Selam arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Bugünkü açılımım kim sizden hoşlanıyor, kimin size karşı duyguları var, bunlara bakacağız. Şöyle bir şey, kiminiz için aklınızda kişi çıkabilir, kalbinizde hani sevdiğiniz, beğendiğiniz kişi kimse bu kişi de burada çıkabilir. Veyahut da hani bilmediğiniz bir insan da olabilir arkadaşlar. Burada anlattığım özelliklere göre sizler bu ayrımı yapabilirsiniz. Bunun yanı sıra deste seçmeli olacak arkadaşlar. 3 farklı deste yapacağım. Şimdi ben kartları karmaya başlayayım. Ondan sonra sizler seçersiniz. Birinci destemiz için kartlarımı seçiyorum. Evet, kimin size karşı duyguları var? Kim sizden hoşlanıyor? Birinci deste için. Bu fırladı, alalım. Evet, birinci destemiz hazır. Şimdi ikinci deste için kartlarımızı seçelim. İkinci deste için kim sizden hoşlanıyor? Kimin size karşı duyguları var? Evet. Şöyle bir karıştırayım bir tane. Şimdi üçüncü destem için seçiyorum. <laughs> Üçüncü destede kartlar durmuyor. Üçüncü deste için kim sizden hoşlanıyor? Kimin size karşı duyguları var?
Evet, kartlarımızı seçtik. Şimdi ben üzerlerine obje koyacağım. Rahat odaklanmanız için. Şöyle şurayı toparlayayım. Evet, birinci destemiz, ikinci destemiz ve üçüncü destemiz. Birinci deste için hangisini koysam? Şöyle arkadaşlar, mavi gözlü bir kaplumbağa yüzüğünü koyuyorum. Şöyle yaklaştırıyorum. İkinci destemiz için de şöyle üzerinde bakın kuru kafa bulunan bir yüzük koyuyorum. Üçüncü deste için Yusufçuk bulunan kırmızı bir yüzük koyuyorum. Sizler birine odaklanın arkadaşlar. Hani şekillerden seçebilirsiniz. Olmadı renklerinden yola çıkarak seçebilirsiniz. Evet, seçtiyseniz ben birinci deste kaplumbağayı seçenlerle başlıyorum. İkiyi şuraya koyalım, üçü şuraya koyalım. İkiyi de şu tarafa alalım. Şurada dursunlar. Evet, kaplumbağayı seçen arkadaşlar. Bir bakalım. Sizden kim hoşlanıyor? Yıldız, tılsım dörtlüsü, denge, tılsım beşlisi, güç, tılsım onlusu, mahkeme, tılsım altılısı, tılsım beşlisi. Bakın tılsım beşlisi ikisi de üst üste gelmiş, görüyor musunuz? İki kart aynı. Kupa üçlüsü, eli kolu bağlı, şefkatli bağlantılar, mutlu aile, ayrılık, aşkta geçmişin şifalandır. Şimdi yoğun olarak burada geçmişte ayrılık yaşadığınız bir kişi varsa bakın bu kişi sizi hani hala daha duyguları bitmemiş. Bakın hoşlanan kişi direkt burada ayrıldığınız kişi olarak çıkıyor. Hatta ben yüksek ihtimal bu kişiyle ya ciddi bir ilişkiydi ya da ciddiyete giden bir ilişkiydi. Çünkü burada hem tılsım onlusu bir aile var hem de burada bir mutlu aile tablosu var. Hani hem aile de olabilirsiniz ama aile değilseniz en azından ciddi bir beraberlik, uzun süreli giden bir ilişki olabilir. Hani bunu böyle alabilirsiniz aile metaforunu. Bunun yanı sıra şöyle bir şey de aklıma geldi. Bu kişiyle ayrılma sebebiniz onun ailesinin olması, ailesinden kaynaklanabilir veya bu kişinin bir evliliği veya ciddi bir ilişkisi olduğu için olabilir. Böyle bir şey de aklıma geldi. Hani ayrılığınız bu sebepten dolayı olmuş olabilir. Ama bu kişinin size karşı hala bir hoşlantısı var.
Bunun yanı sıra arkadaşlar bakın bu kişi aslında çok ketum bir tip. Hani sizden hoşlanan kişi. Şurada görmektesiniz. Ellerini almış böyle bir şeylerini saklıyor. Duygularını saklıyor. Duyguda, aşkta, ilgide tamamen cimri bir insan. Zaten burada da direkt eli kolu bağlı bir insan olduğu çıktı. Hani bu kişi size hiç yaklaşmayan birisi olduğunu görmekteyim. Burç olarak söylemek gerekirse bakın bir aslan burcu var burada. Bir aslan çıkmış. Bunun yanı sıra denge kartı yay burcunun kartıdır. Yıldız kartında daha çok kova etkisi vardır arkadaşlar. Bir de bakın burada çok yoğun tılsım geldiği için de söylüyorum. Tılsımlar da vardı burada. Boğa, Oğlak ve Başak grubu da olabilir. Hepiniz için ihtimalleri söylüyorum arkadaşlar. Bunun yanı sıra aslında bu kişiyle aranızda bu kişinin size karşı çok şefkatli duyguları var. İkinizin de birbirine karşı en azından bir ilgisinin ve şefkatinin olduğunu görmekteyim burada. Bunun yanı sıra bu kişinin aslında gözünde parlıyorsunuz. Sizden hoşlanan kişi sizi çekici buluyor. Sizi ilgi çeken, böyle kendini gösterebilen bir tip olarak gördüğünü söyleyebilirim. Bunun yanı sıra sizinle bir dengelenme yaşadığını, hani sizin ona iyi geldiğinizi, onu şifalandırdığınızı düşünüyor bu kişi arkadaşlar. Hani ben burada daha çok açık konuşmak gerekirse yeni bir insandan ziyade geçmişteki bir ayrılık yaşadığınız kişiyi gördüğüm için aranızdaki durumları anlatıyorum. Böyle bir şey çıktı bu destede. Hatta diyor ki aşkta geçmişini şifalandır. Zaten bakın bu kişi yani geçmişinizde kalmış, hatta bırakmışsınız, sizi çok fazla canınızı yakmış, toksik bir ilişkide olabilir. Böyle bir durum varsa da burada sizin biraz bu durumu şifalandırmanız gerektiğini söylüyor. Ancak bu kişide bakın iki tane tılsım beşlisi alt alta gelmiş. Yani biraz sizin eksikliğinizi ve yokluğunuzu hisseden bir kişi. Şu süreçte hem ondan tamamen çekilmişsiniz, gitmişsiniz ama bu kişi hala size karşı bir yokluk ve özlem. Hani sizin eksikliğinizi farkında olan bir kişi, öyle söyleyeyim. Bir de bu kişi biraz egoist bir yapısı var. Ego biraz problem olmuş olabilir. Ama aranızda şefkatin yanı sıra bir tutkunun da olduğunu, çekimin de olduğunu görüyorum. Ve bakın burada yine bir üçüncü kişiler var. Yani dediğim gibi ya bu kişiyle ayrılığınız başka üçüncü kişiler vardı hayatında, bu yüzden olmuş, ya da bu kişinin ailesinden kaynaklı veya evliliğinden kaynaklı bir durum yaşamışsınız. Ama yani sizi hayatında arayan, sizinle tekrar eğlenceli zamanlarına dönmek isteyen, en azından sizinle biraz nasıl desem vakit geçirmek isteyen bir insan. Hani burada zaten bunu görüyoruz. Biraz ona şifalandırmışsınız, ona iyi gelmişsiniz. Öyle söyleyebilirim. Hani bu kişinin hayatında aile veya başka bir engel yoktuysa sizinki gerçekten ciddiyete giden bir ilişkiymiş. Fakat bakın burada da diyor zaten seni çok çekici buluyorum ve seninle gerçekten ciddi bir ilişki yaşama niyetim var, düşüncem var. Mahkeme kartı sizin onun için doğru insan olduğunuzu, böyle biraz daha size karşı duygularını daha da farkına varmış bir insan var burada arkadaşlar. Ve tılsım altısıyla diyor ki ben sana aslında biraz daha cömert ve ilgiyle yaklaşmalıydım. Ki zaten şefkat de altına gelmiş. Burada bir ilgi teması vardır. Biraz daha bonkör verici olmak gerektiğini söyler.
Evet, bu kişinin size karşı böyle bir isteği var ama tılsım dörtlüsü de tam tersi. Bakın cömertlikse bu da cimrilik. Hiçbir şekilde asla ama asla göstermiyorum ama size karşı bir hayranlığı olduğunu söyleyebilirim bu kişinin, ama gizli bir hayranlık, belli etmiyor. Bunun yanı sıra dediğim gibi ciddi ilişki istese bile ne sanki bir yerlerde bir şeylerini fazla kısıtlayıp hani başka üçüncü kişileri araya getirerek eli kolu bağlı, yani kendisi harekete geçmemiş açıkçası, öyle görmekteyim. Biraz pasif ve duran bir enerjide kalmış. Bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Dediğim gibi birinci deste için genel olarak burçlar ve özellikler bu şekildeydi. Uyumlandıysanız abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Ben şimdi ikinci desteğe geçiyorum arkadaşlar. Evet, şimdi kuru kafayı seçen arkadaşlarım, sizler için bir bakalım kim sizden hoşlanıyor, kimin size karşı duyguları var bir inceleyelim. Şöyle şunları bu tarafa alalım. Kupa yedilisi, kılıç ası, dünya, tılsım sekizlisi, büyücü, değnek kraliçesi. Bu kart zaten çevirirken dönmüştü. Değnek sekizlisi, adalet, kupa şövalyesi. Ona aşkını ifade et, kişisel koruyucu meleğinden yardım al. Kırık kalp, birinci çakra baş melek Mikail, zafer. Evet, ikinci desteği seçen arkadaşlarım, sizler için de şöyle görmekteyim. Bakın burada bir kadın figürü çıktı. Erkek izleyicilerim için hani bu kişi, hani sizden hoşlanan kişi Koç, Aslan, Yay burcu, yükseleni ve Ay burcunda olabilir. Veya kadın izleyicilerim siz de olabilirsiniz bu kişi. Ama olmak zorunda değilsiniz. Hani böyle bir enerjiniz de olmuş olabilir. Ama bir de ben şurada, yani bu destede şunu da hissettim. Bakın kırık kalp bunun üzerine gelmiş. Ya gerçekten bu kişi sizin kalbinizi kırdı ya da başka üçüncü kişileri ilişkiye dahil etti ve üçüncü kişi de bu insandı. Ateş grubundan. Böyle biraz daha güçlü, otoriter, lider, baskın bir karakter. Böyle biraz tuttuğunu koparan, fazlasıyla enerjik bir tip olduğunu görmekteyim. Hani baskın bir tip arkadaşlar. Annesi de olabilir bu. Hepiniz için değişiklik gösterecektir. Bakın burada sizden hoşlanan kişinin aslında hayallerinde yer aldığınızı görmekteyim. Ve burada bakın kılıç ası, as kartlarımız şanstır, fırsattır, ilahi elden uzatılan bir kısmettir aslında. Bu kişinin size karşı bir iletişim isteği var. Hani sizinle konuşmak, bir şeyleri paylaşmak istiyor ve bu kişinin aslında niyeti gördüğünüz gibi dünya, hani bir tamamlanma, bir birlik ve beraberlik istediğini söyleyebilirim. Ve bakın burada iletişim dedik, yine bir iletişim kartı çıkmış zaten altına. Neye dair? Sizinle gerçekten bu kişi çok konuşmak isteyen birisi. Aslında size kendini açmak istiyor, sizinle birlik istiyor. Ama şurada birinci çakrada bir problem var. Bu kişinin güven problemi olabilir.
Kolay güvenemiyor ya da sizde böyle bir problem var. Çünkü bu kişiyle aranızda hani tanıyorsanız veya bir bağlantınız varsa bu anlattığım özellikteki bir kişiyle güven problemleri çok yaşamışsınız. Ha derseniz ki işte böyle anlattığınız biri yok hayatımda, o zaman sizi beğenen, sizden hoşlanan, yani bunu gizleyen bir kişi var ve bu kişi biraz güvensiz. Kendini kolay kolay açamayan bir insan. Ama neden bunu sizde hissettim? Çünkü burada size de kartımız diyor ki ona aşkını ifade et. Aslında bu size karşı da gelmiş. Sizin de sanki biraz ifade etmede yetersiz kaldığınızı görmekteyim. Bu kişinin bazı yaşattıklarından dolayı. Çünkü burada bakın bir adalet kartımız görünüyor. Bu kişiyle alma verme denge konusunda biraz problem yaşadığınızı görmekteyim. Hani bu kişi kimse. Biraz öncesinde nasıl desem size karşı biraz daha alıcı yaklaşmış olabilir. Ama yukarıda şöyle bir şey görmekteyiz. Sizin için çabalamak isteyen bir insan var. Hani adalet işte burada tecelli ediyor. Bugüne kadar bir şeyler hep alıcı olduysa bu saatten sonra vermesi gerektiğini, size karşı daha nasıl desem en azından burada bir emek ve çabalamak, efor sarf etmek var. Bunu yapması gerektiğini bilen bir kişi var arkadaşlar. Bakın şurada bir kupa onlusu vardı. Az önce neden bu kişi bir anne faktörü olabilir diye dedim. Çünkü burada bir aile var yine, kupa onlusu. Ha özünde bir tamamlanma kartıdır ki bakın burada da bir tamamlanma vardı. Yani bu destede yoğun bir şekilde bu kişinin sizinle bir ilişki hani başlanmadıysa, platoniklik durumu varsa ilişki istediğini ya da bu kişiyle bir tanıdığınız bir kişi fakat geçmişte kalan ve aklınızda kalbinizde bir olamadığınız bir insansa şöyle bir şey görmekteyim. Evet, sizinle birlik istiyor, beraber olmak istiyor ama ya ailesinden birinin, bir kadın faktörünün engel olduğunu görmekteyim. Öyle değilse bile hayatındaki başka bir kadın engel olmuş olabilir. Öyle bir durum yoksa da ama yine de ben yoğun bir şekilde başka birinin olduğunu hissettim. Bakın kafa karıştıran bir insan var. Kırık kalp. Yani üçüncü bir kişi devreye girmiş olabilir bu destede. Öyle bir durum olmadıysa da zaten bu kişi sizin kalbinizi çok kırmış. Şu yaptığı adaletsizlikler yüzünden size hakkınızı vermediği için şu anda da sizi düşünüyor ve ne yapması gerektiği konusunda biraz kafası karışık. Evet, bunun yanı sıra arkadaşlar <clears throat> zafer kartımız geldi. Aslında zafer sizden yana olacak. Bu kişiye yönelik bir mutluluğunuz, bir kutlamanız var. Sizleri çok mutlu edecek bir durum var. Bunu bilin. Büyücü kartı aranızda yoğun bir çekimin olduğunu söyleyebilirim. Hani birbirinizle telepatik bağ kurabilirsiniz. Bu kişiyle yani bu bağınız çok kuvvetli ve kupa şövalyesi gelmiş. Aslında size karşı çok duyguları ve aşkı olan bir insan. Hani bunu bilin. Bu kişi sizi seviyor, romantik ve duygusal bir insan olabilir. Burç olarak dediğim gibi bakın su elementi olabilir. Yengeç, akrep, balık burçlarından. Bakın burada da bir kupa vardı. Yine dediğim gibi erkek izleyicilerim için ateş grubu, koç, aslan, yay burçlarından da olabilir. Bir de başka hangi ihtimaller var? Bakın bir de burada bazı burç sembolleri var. Terazi, akrep, aslan ve Boğa burçlarından da olabilir arkadaşlar. Ama yoğun olarak dediğim gibi su elementi de burada göründü. Evet, kartlarımızda dediği gibi ona kendini, ona aşkını ifade et. Bu kişiye siz de tam olarak bir şeylerinizi ifade etmediğiniz için bu kişinin biraz kafası karışık. Sizden de tam emin değil. Aslında sizin de ona karşı duygularınız var mı bilmiyor ama bu kişinin duyguları var. Size karşı çok yoğun bir çekim hissediyor zaten. Kişisel koruyucu meleğinden yardım al demek aslında burada biraz sizin cesaretlenmeniz için. Bakın sizin de biraz güvene ve inanca gelmeniz konusunda biraz daha inançta ve pozitifte kalıp meleklerinizden yardım almanızı öneriyor arkadaşlar. Evet, genel olarak bu şekildeydi. Bir de arkadaşlar kılıç asıyla beraber hava elementlerinden de olabilir. Hani bunu da ekleyelim çünkü kolektif hepiniz için farklılık gösterecektir. Ama özelliklere takılın daha çok burçlardan ziyade. Uyumlandıysanız abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Şimdi üçüncü destemize geçelim. Şimdi Yusufçuk bulunan kırmızı yüzüğü seçen arkadaşlarım. Bir bakalım sizler için sizden hoşlanan, size karşı duyguları olan kişi kim? Değnek dörtlüsü, değnek ası, kılıç ası, pardon kılıç kralı, ölüm, kılıç altılısı, kılıç dörtlüsü, kılıç ası, iki as kartımız alt alta geldi. Kupa dörtlüsü, denge, para yedilisi. Şunları da bir açalım. Sihirbaz ve ayna, sözleşme, tapınak yolu, evlilik, gerçek sevgi. Evet, bu desteği seçenler. Hani şimdi arkadaşlar burada yoğun bir şekilde, yani yine burada bakın geçmişten birisi ama böyle bitirdiğiniz bir insan var. Hatta bakın uzakta bir insan olabilir. Uzak mesafe durumu var sanki bu kişiyle veya bu kişi bir yere gitmiş veya siz bir yerden ayrılmış olabilirsiniz. Hepiniz için ihtimalleri söylüyorum ama böyle kiminiz için uzak mesafe, kiminiz için artık birbirinizden yollarınızı ayırdığınız, artık ölüm gibi tamamen birbirinizi kesip attığınız bir insan. Birbirinizden bayağı bir uzaklaşmışsınız bu kişiyle. Bir ayrılık durumu var. Bu kişi arkadaşlar hava elementi olabilir. İkizler, terazi ve kova burcu direkt var. Bunun yanı sıra bakın yine kılıç ası, yine aynı ikizler, terazi, kova. Bunun yanı sıra bir de şu ateş elementimizden koç, aslan, yay burçlarından da olabilir. Bunu da ekleyelim. Ve bir denge kartıyla yay burcu da olabilir arkadaşlar. Evet, burçlara çok takılmayın. Daha çok özelliklere, yaşanmışlıklara, hani hikayeye daha çok odaklanmanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar bu kişi Aslında iki as kartımızın alt alta gelmesiyle sizden hoşlanan insan size karşı tutkuları var ve bu kişi sizinle iletişime geçmek istiyor. Sizinle aslında bir şeylerini konuşmak istediğini görmekteyim. Fakat o kadar soğuk, o kadar gururlu ve mantık çalıştıran bir yapısı var ki bakın kılıç kartı, yani buz kesmiş. Ya size karşı çok sinirli ve öfkeli şu sıra, şu ayrılığın getirdiği bir şeyden dolayı yani bir öfke patlaması var. Gerçekten de soğuk yaklaşan bir kişi. Hatta size karşı hiç belli etmiyor. Şu sıra mantık çalıştırıyor ama kupa dörtlüsüyle şunu görmekteyiz. Hani bu soğuk duruşundan kaynaklı biraz da sizin de artık tamamen onu bitirdiğiniz ve sizin de artık onu istemeyeceğinizi düşünüyor. Hani sizin de bir sanki ondan gittiğinizi hissediyor. Öyle düşünüyor ve diyor ki artık ben onu kaçırdım. Hani o fırsat artık kaçtı. Burada ben fırsat istiyorum, şans istiyorum. Tekrar bir birlik, yeni bir başlangıç isterim. Çünkü duygum var ama acaba onu kaybettim mi diye düşünüyor. Ve kupa dörtlüsünden ayrı burada bir kılıç dörtlümüz daha var. Burada da bu kişinin çok fazla beklemede kaldığını, şu süreçte size aslında yattığı yerde, bakın uzandığı yerde düşünüyor, aklına geliyorsunuz. Hatta şöyle onunla böyle mutlu olduğunuz, güldüğünüz vakitleri ve zamanları çok düşünüyor. Özellikle birbirinize geçirdiğiniz eğlenceli vakitleri, sizin eğlenceli bir insan olduğunuzu da düşünüyor bu kişi ve sizin bu yönlerinizi düşünüyor. Hani ama hiçbir şekilde de size karşı bunu belli etmiyor olabilir. Asla size karşı bir işaret, bir şey yollamıyor olabilir. Ama bu düşünce boyutunda olmadığı anlamına gelmiyor. Bunun yanı sıra denge kartıyla beraber aslında aranızdaki bu durumu şifalandırmak istediğini ve sizinle bir uyum yakaladığını düşünen de bir insan bu kişi. Yine de bakın sonunda da yine bir bekleyiş var. Yani burada da bekleyiş var. Pasif bir duruş burada da var. Tamamen bir pasif bekleyiş içerisinde pek harekete geçmeyen bir kişi var burada. Asla asla kendini belli etmiyor. Hani burada biraz sanki sizden de ışık bekleyen bir insan var arkadaşlar. Öyle de hissettim. Çünkü burada artık sizin de ona karşı bir fırsat sunmayacağınızı, hiçbir şekilde kabul görmeyeceğini düşünen bir kişi de var. Kendisi de bu durumdan dolayı taviz vermeyip soğuk bir pozisyon sergiliyor. Yani sizden hoşlanan kişi genel olarak böyle biri çıktı arkadaşlar. Hani bitirdiğiniz bir insan var burada. Sihirbaz ve ayna arkadaşlar, bakın burada bir su elementi, ateş elementi. Aslında bu kişi bütün elementlerin güçlerini elinde toplayarak, bütün elementler var bu kartta. Kendi gücünü, yani kendi o simyacı, o sihirbaz enerjisini açığa çıkartmak ve bir şeyleri dengelemek, bakın buradaki gibi düzeltmek isteyen bir insan var burada. Ve sözleşme, ya bu kişiyle gerçekten geçmiş bağlantınız, bir sözleşmeniz var. Hani aranızda nasıl desem ruhsal bir bağ var ve bazı şeyleri kadersel olarak yaşamanız gerekiyordu. Hani bir sözleşme durumunuz var. Ya da bu kişinin hayatına dair de olabilir arkadaşlar. Hani böyle hukuksal sözleşme falan bir şeyler aranızda bu tür durumlar olduysa buna dair gündemlerden dolayı da bir soğukluk sergiliyor, öyle hissettim.
Bunun yanı sıra tapınak yolu, aslında bu iki kartın yan yana gelmesiyle ben şunu hissediyorum. Bu kişiyle hani kadersel bir durumunuz varmış. Hani kadersel bir yolculuk var. Niye? Bakın burada diyor ki gerçek sevgi. Aslında sizin aranızdaki çok masum gerçek bir sevgiymiş. O sizin için gerçek bir aşk olabilir arkadaşlar. Böyle bir durum var. Sizi tapınak yolu, yani sizi kendi yolu olarak görüyor. Kendi gitmesi gereken, kendi için doğru olan kişi, kendi ruhunun bağlantıda olduğu kişi olarak hissediyor. Size kendine ait hisseden bir insan da var burada. Evet, evlilik ya gerçekten bu kişiyle evliliğe yönelik bir gidiş olacak. Çünkü burada da bir evlilik kartı var. Bakın aslında bu daha çok nişan ve nikah kartıdır da diyebiliriz. Sizinle böyle bir süreç istediğini veya böyle bir dönemden dönmüş olabilirsiniz. Bu kişiyle hani bundan sonra bitmiş olabilir veya ciddi bir ilişkiyi de o şekilde bitti. Ama ne olursa olsun bu kişiyle hani evlilik kapınızda açık arkadaşlar. Öyle görmekteyim. Bunun yanı sıra şöyle bir ihtimal de var. Bakın hani destelerimizde bu tür işaretler çok geliyor. Sözleşme, hani bu kişinin evli olduğu, bağlı olduğu, sözleşmeli. Hani sanki bağlı olduğu bir durum var böyle imzalı. Bundan dolayı da biraz problem yaşamışsınız. Ama yoğun bir şekilde bakın bu kişiyle gerçek tükenmeyen bir sevgi var ve diyor ki ruh eşiniz seninle kalır. Yani bu kişi hala da size karşı hoşlantısı zaten var. Çıkmış zaten. Sizinle yeni bir başlangıç istiyor. Ya bu durumlarını bitirip gelecek ya da gerçekten hani evlilik gibi böyle bir durum yoksa emin olun sizinle arasında bir bağlantı var bu kişinin. Bu destede yoğun bir şekilde bunu hissettim. Evet arkadaşlar, uyumlandıysanız abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.